Sevgili seyirciler, Doğuş grubunun doğuştan iyi bir gelecek vizyonuyla desteklediği Şanlıurfa'daki Göbekli Tepe fotoğraf karelerinde anlatıldı. Göbekli Tepe'nin tanıtımına katkı sunmaya amaçlayan Haliliye Belediyesi'nin düzenlediği yarışmanın sonuçları açıklandı. UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan bölgeyi anlatan en güzel fotoğraflar seçildi.
on iki bin yıllık geçmişiyle Göbekli Tepe. Ziyaretçileri tarihin sıfır noktasını fotoğrafladı. Tarihi alanı yansıtan en güzel kareler ödüle layık görüldü. Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesindeki Göbekli Tepe, sakladığı gizemlerle arkeoloji tarihindeki en önemli keşiflerden biri olarak kabul ediliyor. UNESCO Dünya Mirası listesindeki alanda ortaya çıkarılan devasa T şekilli, üzeri kabartmalarla dolu taşlar hem ziyaretçilerin hem araştırmacıların ilgisini çekiyor. Haliliye Belediyesi, salgın döneminde bile yüz binlerce kişinin ziyaret ettiği Göbekli Tepe için fotoğraf yarışması düzenledi. Yarışmaya yüz altmış iki fotoğraf sanatçısı toplam beş yüz elli sekiz fotoğrafla katıldı. Fotoğraf sanatçısı Ahmet Aslan'ın Göbekli Tepe üzerine yansıyan bir silüeti kayıt altına aldığı kare birinci seçildi.
Göbekli Tepe Fotoğraf Yarışması'nın birincilik ödülü Ahmet Aslan Bey.
Yarışmada Doğuş Yayın Grubu özel ödülü de verildi. Ödülün sahibi, Göbekli Tepe'yi insanlık tarihine kazandıran Klaus Schmidt'i kazı alanında fotoğraflayan Anadolu Ajansı muhabiri Eşber Ayaydın oldu. Ayaydın'a plaketini N T V bölge temsilcisi Nizamettin Kaplan takdim etti.
Nizamettin Bey.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, Doğuş Grubu katkılarının bölge turizmine ivme kazandırdığını söyledi.
Göbeklitepe'nin koruması devam etmesi de çok önemliydi. Burası on iki bin yıl öncesine gidiyor. Ee, çok önemli bir tarihi mekan. Ben Göbeklitepe'nin babası olarak da Doğuş grubunu görüyorum. Oraya gittiğimiz zaman bunun üstünün kapanması çok önemliydi. Doğuş grubu bunun üzerini çok güzel kapataraktan, çok güzel koruyaraktan, çevresini koruyaraktan bir babalık yapmıştır buraya.
Bizler yerel yönetimler olarak her zaman için turizmimizi canlandırmaya, destek olmaya, buna benzer çeşitli etkinlikler ve organizasyon yapmaya, kadim ve tarihi bir kent olduğunu ispat etmeye gayret edeceğiz.
Törende yarışmaya katkılarından dolayı Doğuş grubuna üzerinde Göbekli Tepe figürlerinin olduğu ödül verildi. Göbekli Tepe'nin yirmi yıllığına ana sponsoru olan Doğuş Grubu, tarihi alan için yirmi milyon dolar destek sağlıyor.